Herkese selamlar. Bugün sizlere SYNTHETİX projesinden bahsedeceğiz. Kendi kripto para birimleri de S N X olarak geçiyor. Synthetix'e baktığımızda farklı özelliklerdeki kripto ve kripto dışı varlıklara blockchain üzerinde işlem yapma olanağı sağlayan merkeziyetsiz finans, yani bir DeFi protokolü. Protokol Ethereum altyapısıyla çalışıyor ve kullanıcıların yüksek derecede likidite sentetik varlıklara erişimini mümkün kılıyor. Sentetik varlıklar değer saklama araçlarının kilitlenmesine gerek duyulmadan varlığın özelliklerini sunuyor ve getiri sağlıyor. Platformun ama, ana amacına baktığımızda blockchain dışı değer varlıklarının kripto alanına dahil olmasını sağlamak ve daha sağlam bir finansal piyasa oluşturmak üzere seçeneklerini genişletmek. Zaten burada web sitesinde baktığınız gibi DeFi'nin likidite katmanı diye bir başlıkları var. E V M zincirlerinde kalıcı vadeli işlemler, opsiyonlar, paramütüel piyasalar ve daha fazlası gibi izinsiz türevler için likidite sağlıyormuş. Yeni nesil izin gerektirmeyen protokollere de güç veriyorlarmış. Şu anda ekranda toplam işlem hacmini görüyorsunuz. Toplamda otuz dokuz milyar dolarlık bir işlem hacmi olmuş. Şu anda toplam değer kilitli varlık ise beş yüz milyon dolar olarak gözüküyor. İstatistiklerin de tamamına bak baktığımızda İngilizce kalsın, önemli değil. Türkçe de olabilir. Mesela burada baktığımızda gerçekten para kazanan bir projeden bahsediyoruz. Mesela örnek vermek gerekirse yedi günlük ücrete baktığımızda mesela üç yüz doksan dört bin dolarlık bir fee bedeli kazanmışlar. Today fee'ye baktığımızda doksan bin dolar. Volüme baktığımızda iki yüz yirmi üç milyon dolar. yedi günlük average fee'ye baktığımızda kırk dokuz bin dolar. otuz günlük ortalama ücrete baktığımızda altmış sekiz bin dolar. Yani burada özellikle projeye baktığımızda gerçekten güzel bir kazanç söz konusu diyebiliriz. İşte bakın yedi günlük toplam ücret üç yüz kırk dört, otuz günlük iki milyon, geçmiş ücretler on üç. Bunda bir zaman aralığı yok mu? Herhalde bu yirmi dört saatlik falan on üç milyon dolar. Bugünün ücreti doksan bin dolar, sadece bu proje fee'den para kazanmış. Bugünün şeyi volümüne baktığımızda iki yüz yirmi üç nokta bir milyon dolar, yedi günlük ortalaması yüz on üç nokta beş, otuz günlüğü ise bunlar tabii ki de değişir. Ama genel olarak baktığımızda bu projenin para kazandığından söz edebiliriz. <clears throat> Burada ekosistemi yer alıyor. Türkçe'ye çevrildiği için isimler çok değişiyor. Mesela burada C R V bilindik isimlerden bir tanesi. Onu söylemeden önce kuruculardan bahsetmek istiyorum. SYNTHETİX ağı Eylül iki bin on yedide Kane Warwick tarafından Haven ismiyle başlatılıyor. Yak-, yaklaşık bir yıl sonra şirket projenin ismini SYNTHETİX olarak değiştiriyor.
Kane Warwick SYNTHETİX proje, protokolünün kurucusu olması dışında Blues HiFi isimli perakende ağının da direktörlük yapıyor. SYNTHETİX ağını kurmadan önce Warwick kripto para alanındaki birçok projede yer alıyor. Avustralya piyasasına özel gerçek zamanlı açık arttırma sitesi olan Poonser'ı da kuruyormuş. Şu anda projenin C E O'sunda Peter McKean var. Yazılım geliştirme konusunda yirmi yıl aşkın deneyime sahipmiş. Kendisi de daha önce e, A S L Fujitsu'da programcı olarak çalış Fujitsu'da programcı olarak çalışıyormuş. Synthetix'in C E O'su Jordan Momtazi. Bu da genel olarak baktığımızda bu alanla ilgilenen bir kişi olarak göze çarpıyor. Şimdi aşağılara geldik. Burada şeylerden bahsediyor. Total Wallet Cap, e, toplam kilitli varlık beş yüz üç. Total Trading Fees yirmi bir nokta üç milyon. Bunlar önemli noktalar. Bir dakika baktığımızda burada Synthetix'in staking kılavuzundan bakabilirsiniz. Belli bir miktarı içeriye kilitleyip ona göre belli oranlarda para kazanabilirsiniz. Tüm zaman hacmi yirmi yedi nokta altı, açık faiz yetmiş doksan iki, yetmiş dokuz nokta iki milyon. Benzersiz ticaret hesaplarına baktığımızda sanırım on beş milyon üç yüz kırk bir bin veya burada bir şey yanlışlık var. Altyapı ortakları burada dururken biz hızlıca neden, neden farklı diye bir bahsedelim. SYNTHETİX hem merkeziyetsiz borsa hem de sentetik varlık platformu olarak çalışıyor. Protokol sentetik alternatifler aracılığıyla bağlı olduğu gerçek değer varlıklarını saklamaya gerek kalmadan asıl değer varlıklarının kullanılmasını sağlayacak biçimde tasarlanıyor. Şimdi bu projenin, e, odaklandığı nokta çok önemli çünkü odaklandığı noktanın dünyadaki toplam piyasa değeri şu anda beş, beş yüz trilyon dolar seviyelerinde. Özellikle böyle baktığımızda mesela Metaverse için mesela şöyle tahminler oluyor. iki bin yirmi beşte mi? iki bin yirmi beşte işte bir trilyon dolara ulaşacak diyor diyelim insanlar. Ama baktığında burada beş yüz trilyon dolarlık bir para var dünyada ve bir kripto para piyasası projesi hani o olanı aslında blockchain'e taşımaya çalışıyor. Bu, bu açıdan önemli bir proje. Şimdi Synthetix'e baktığımızda şu anda iki nokta on dokuz dolar seviyelerinde, piyasa değeri olarak beş yüz doksan bin dolar, hacmi şu anda kırk üç nokta yedi milyon dolar, elli altıncı sırada hem hacim olarak hem de piyasa değeri olarak aynı seviyelerde. Toplam arzı üç yüz yirmi üç milyon sekiz yüz bin tane S N X, maksimum arzı da aynı şekilde, hatta aynı şekilde değil, üç yüz yirmi üç milyon beş yüz altı bin S N X maksimum arzı ile sınırlı bir proje.
Tüm zamanların zirvesini yirmi sekiz nokta yetmiş yedi dolar ile görmüş. O seviyeden yüzde doksan iki nokta otuz yedi düşmüş. En düşüğünü beş yıl önce görmüş. sıfır virgül sıfır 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 üç dolar ile görmüş. O seviyeden de altmış altı katlık bir artış yaşamış. Şimdi aşağılara geldiğimizde burada tahsisi görüyorsunuz. Proje nasıl dağıtılıyor diye. Yatırımcılar ve token satışı için yüzde altmış, ekip ve danışmanlar için yüzde yirmi, kendi vakıfları için yüzde on iki, ortaklıklar için yüzde beş, ödül ve pazarlama teşviki, teşviki için ise yüzde üç bir arz dağılımı var. Twitter adreslerine geldiğimizde kendilerini nasıl tanımlıyorlar diye baktığımızda sentetik varlıkların oluşturulmasını sağlayan, benzersiz türevler sunan ve blok zincirinde gerçek dünya varlıklarına maruz kalmayı sağlayan yeni bir finansal enstrüman diyelim. dört bin iki yüz on sekiz tane gönderi, gönderileri var. iki yüz otuz beş bin iki yüz tane de takipçileri mevcut. Baktığımızda genel olarak aktif bir Twitter kullanımı var. Bakıyoruz şöyle, genellikle piyasayla veya, e, konuşmalarla ilgili şeyler paylaşmışlar. <clears throat> Grafiğine baktığımızda yirmi iki dolar ile sanırım yirmi iki değil miydi? yirmi sekiz nokta yetmiş yedi dolarla e, şeyini görmüş. Hızlıca şuradan bir, e, nerede o? Şöyle bir baktığımızda yirmi sekiz dolara ulaşması için nasıl bir şey? Hatta yirmi altı diyelim. yirmi altı do-, dolara ulaşması için on iki katlık bir artış yapması bekleniyor. Genel olarak baktığımızda fee ücretleri olsun, diğer konularda olsun önde olan bir proje. Odaklandığı nokta da güzel. Yani yo-, ben sadece, e, yorum yapabilirim. Size alın satın diyemem. Bunu arada bir söylüyorum. Her zaman söylemeye ihtiyaç duymuyorum. Ama genel olarak baktığımızda iyi bir proje. E, odaklandığı nokta güzel. Genel olarak ekibi güzel. Sahibi de gerçekten daha önce de ismini duyduğum bir insan diyebiliriz. Bugün sizlere SYNTHETİX projesinden ve kendi kripto para bir-, birimi S N X'ten bahsettik. Herkese iyi seyirler.